Üsküdar İmam Hatip Lisesi'ndeki kızının hakkını savunan anne, İlçe Emniyet Müdürü tarafından darp edildi, hakarete uğradı. İstanbul Üniversitesi eşine tarihte rastlanmamış bir uygulamaya imza attı. Rektör Kemal Alemdaroğlu ve yardımcısı Nur Serter öğrencileri ikna odalarına soktu, onlara zorla taahhütname imzalattı.
Bu belgeyi imzaladığına göre koşulları biliyor, düşünecek, erişkin bir insan olarak kararını verecek ve umuyoruz ki üniversitemize başını açarak gelecek.
Öğrencilerin büyük bölümü bu zulme boyun eğmedi. Direnenlere en sert şekilde karşılık verildi. Polis dayağı Nuray Bezirgen adlı öğrencinin bebeğini kaybetmesine neden oldu. Başörtülü öğrencilerin yıllar süren emekleri hiçe sayıldı. Tıp fakültesinin son sınıfına gelen öğrenciler okuldan atıldı.
İki başörtülü vardı grupta. Odalarına toplantı yapmışlar, bize çağırdılar. Herkes oradaydı, bütün grubun hocaları. Almayacaklarını söylediler. Yani bilmiyorum, ben anlatamıyorum işte. Çok üzgünüz, hepimiz bu haldeyiz.
Direniş yıllarca devam etti. 11 Ekim 1998'de dünyanın en büyük sivil toplum eylemi düzenlendi. Yüz binlerce insan el ele tutuşarak bütün Türkiye'de başörtüsüne özgürlük zinciri oluşturdu. Eylemi örgütleyen öğrenciler Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde hapis cezasıyla yargılandı. Başörtüsü yasağı öyle bir hal aldı ki insanlar sokakta rahat gezemez hale geldi. Malatya'da başörtüsü eylemine katılan anne ve kızları idamla yargılandı.
Sığındığımız en büyük dostumuz Rabbimiz verecektir inşallah sabrımızı.
Türkiye bu karanlık dönemden ağır yaralı çıktı. Okuldan atılan öğrenciler ya eğitimlerini yarıda bıraktı ya da binbir güçlükle yurt dışında okumanın yollarını aradı. Büyük bir beyin göçü başladı.